Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Oyunda kanalımın bir başka videosuna hoş geldiniz ve çok uzun bir aradan, hatta çok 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 uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz. Ee, bunun sebebi sınavlarımıza hazırlanmamız falan filan. Ama şimdi okulun ikinci dönemi başlıyor ve yine böyle bir ara olabilir. Ama ben yine de bazen videolar getirebilirim. Galiba öyle yapacağım. Ee, bugün Xbox üç yüz altmış için aldığım PAL türü bir oyun. Far Cry üçü, Far Cry üçün e, açılışını göstereceğim. İşte e, Far Cry üçümüzün kapağında ana karakterimiz olan bizim işte karakterimiz var. Daha oyunu hiç oynamadım. Onun yüzünden adını falan bilmiyorum. Kusura bakmayın. E, Ubisoft yapımı bir oyun. E, İşte bu adamın kim olduğunu bilmiyorum. Kapağımız, kutumuzun arkasına geçtiğimizde, bu arada gerçekten oyunu hiç bilmiyorum. Bir kere videosunu izlemiştim. O kadar. Ee, kapağımızın, kutumuzun arkasında ise üç dört tane resim var. Oyunu anlatan. Oyunla ilgili. Ee, burada bilgiler falan filan yazıyor. Hemen kutumuzun içine geçelim. Bunu nasıl açıyorum ya? Heh. Ee, Far Cry üç işte diskimiz burada. Burada bize verdiği kitapçık. Bütün oyunlarda verdiği gibi. Ee, işte Splinter Cell arkasında gördüğünüz oyunda bende yok. Ee, kontrolleri, kontrollerini gösteriyor. Ee, işte bu da kitapçığı. Diskiyle aynı yapmışlar kitapçığını. Şimdi hiç o aralara falan filan girmeyelim. Ee, kutu açılımım bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi oyunu hiç oynamadım. Belki uzun bir sürede video çekemeyebilirim. Ama siz yine de bekleyin sabırla. Ben yeniden geleceğim. Ee, son günlerde bir video çekmek istemiştim. Videom burada sona eriyor. Hepinize iyi günler diliyorum.